Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorular merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Öncelikle dizimizin yeni bölümünde Yıldız artık tüm gerçekleri öğrenmiştir. Çağatay ve Kumru'ya bunu ödetmek için harekete geçecek. Yıldız her ne kadar ihanetinin acısıyla yıkılsa da bu acı onu daha çok güçlendirecektir. Ve Yıldız şimdilik susup Çağatay'ı yakın takibe alacak ve adım adım Çağatay'ı bitirme planları yapacaktır. Önceki bölümde Çağatay Halit Can'ı nüfusuna geçireceğini söylemişti. Yıldız planlarını yaparken Ender de yanında olacak ve Çağatay'ın Halit Can'ı nüfusuna almasını bekleyecek. Çünkü Çağatay bunu yaparsa Yıldız ondan daha kolay bir şekilde varlığını alacaktır. Ve bu yolda en büyük destekçisi Ender olacaktır. Öte yandan Yıldız'ın hala gerçekleri bilmediğini sanan Doğan ise Ender ile yakınlaşmaya devam edecek. O da Çağatay'ı bitirmek için uğraşacaktır. İlerleyen bölümlerde ise Yıldız'ın her şeyi bildiğini öğrenen Doğan ve Yıldız arasında bir işbirliği söz konusu olacaktır ve bu işbirliği sonucunda Yıldız ve Doğan aşkı da yavaş yavaş başlayacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.